Şimdi saat sensizliğin ertesi, yıldız doğmuş gökyüzü ay aydın. Avutulmuş çocuklar çoktan sustu. Bir ben kaldım tenhasında gecenin avutulmamış bir ben. Şimdi gözlerime ağlamayı öğrettin ki bu yaşlar utangaç boynunun kolyesi olsun. Bu da benden sana ayrılığın hediyesi olsun.
Gözyaşım utangaç boynunun inciden kolyesi olsun. Her damla vefasız seninle bir veda bu sesi olsun. İsterim sen de ben gibi yan ömrüne hep ağla. Hep ağla, bu benden son dua, bu benden ayrılık hediyesi olsun.
Soytarılık etmeden güldürebilmek seni, ekmek çalmadan doyurabilmek ve haksızlık etmeden doğan güneşe bütün aydınlıkları içine süzebilmek gibi mülteci isteklerim oldu. Ara sıra biliyorsun. Şimdi iyi niyetlerimi bir bir yargılayıp asıyorum. Bu son olsun be, bu son olsun. Bu da benim sana ayrılırken mazeretim olsun. Şimdi saat yokluğunun belası, sensiz gelen sabaha günaydın. İşi gücü olanlar çoktan gitti. Bir ben kaldım voltasında sensizliğin, hiç uyumamış bir ben. Şimdi dişlerimi sıkıp dudaklarıma kanamayı öğrettin ki bu kızıl damlalar körpe yanağında bir veda busesi olsun. Bu da benden sana heba edilmiş bir aşkın son hediyesi olsun.